Kaya Yabgu da burada.
Gerekmediği yerde biter. Kaya değil mi? Adamlarına söyle. Kaya Yabgu'ya dokunmak yok.
Şu tuzları alalım. Haydi.
Haydi. Kölelere dokunmak yok.
Şimdi benim sana. Canımı kurtardın diye. Minnet mi duymam gerekecek?
Minnet diyorsun diye yapmadım Kaya.
Ya ne için yaptın?
Boş ver. Anlatsam da anlamazsın zaten.
Batuka seni bile bile ateşe atar. Ona olan sevgini kullanır. Görmez misin?
Şimdi de iftira atmaya mı başladın? Sen Çin'i de geçtin Kaya.
Ne iftirası Temur? Han babamızın düşmanlarıyla bir olup gök hazinesini yağmalarsın. Bir tegin gibi değil, bir çapulcu, bir yaban gibi davranırsın.
İndir elini. Elini indir.
Bak, babam zor durumda. Şimdi yan yana dövüşme zamanı. Benimle birlik ol. Yurdumuzu kurtaralım.
Çin'e tuz vererek mi yurdu kurtaracağız? Yoksa Çin'i topraklarımıza sokup milletimizi kırdırarak mı? Ben sana diyeyim Kaya. Biz kurtaracağız yurdumuzu. Biz. Hanı da biz kurtaracağız. Yurdu da biz, milleti de biz kurtaracağız.
Diğer mağaralardan tuz alıp Çin'e veririz diye düşünürsen boşa heves etme. Bütün mağaralara aynı anda baskın yaptık. Artık bütün tuzumuz bizimdir. Şimdi saraya gidip Alpagu Han'ına de ki Batuga Tegin, Batı Gök Kağanlığı işgaline karşı Çin'den destek isteyeceğinizi bilmiştir. Bu yüzden bütün tuzlarınıza el koymuştur.
Alpagu Han tamgası basılı bir şekilde Batuga'nın canına zarar vermeyeceğini garanti ederse Batuga saraya gelecek. Söyle.
Haydi. Gayrı hürsünüz. Bir çuval ak altın da sizindir.